My Life Danışmanlık Merkezi sunar. En çok vakit geçirdiğin 5 kişinin ortalaması bir hayata sahipsin der ünlü girişimci ve yazar Jim Rohn. Yaşamda sahip oldukların ya da olamadıkların, kimlerle birlikte olduğun ile doğru orantılı olacaktır diyor. Düşünce yapın, karar verme mekanizman, duygusal tepki ve tepkisizliklerin de beraberinde vakit geçirdiğin kişilerden etkileniyor. Sen kimle berabersen bir süre sonra o olursun demiş Tony Robbins. Etrafımızdaki insanların söylediği ve yaptığı şeyler bir süre sonra bize normal gelmeye başlamakta. Adeta bilinçaltımıza işlemektedir. Biz farklı davranmak, kendimizi değiştirmek istediğimizde de bu durum bizi zorlamaktadır. Çünkü bilinçüstümüzle bilinçaltımız çatışmaya girdiğinde büyük çoğunlukla bilinçaltı kazanır. Ortalamalar kanununa göre hayatımızın her alanı bundan etkilenmektedir. Kendi ilişkilerinize bir dönüp bakarsanız eğer bunu çok net görebilirsiniz. İlk evlilik yıllarında çiftler görüş olarak birbirinden çok farklı olsa da zamanla birbirine benzemektedirler. Çünkü kiminle berabersen bir süre sonra sen de onun gibi olmaya başlarsın. Bedensel titreşimlerin bir süre sonra çevrendekiler ile uyumlanıyor. Ama sadece ruhsal açıdan bakmamak gerek. Finansal anlamda da bu böyle. Çevrenizi incelediğiniz zaman en çok birlikte zaman geçirdiğim 5 kişinin kazancının ortalaması bir kazanca da sahip oluyorsunuz. Şimdi üşenmeyin ve kendinizde de bunu deneyin. Birlikte en fazla vakit geçirdiğiniz 5 kişinin gelirlerinin ortalamasını alın ve kendi gelirlerinizle kıyaslayın. Bunu yaptığınızda göreceksiniz ki kendi geliriniz en çok birlikte olduğunuz 5 kişinin gelirinin ortalamasına denk ya da yakın olacaktır. Hayat, başarınızı sağlayan ya da engelleyen en büyük faktör çevredir. Her ne kadar da büyük hayalleriniz, hedefleriniz veya çalışma azminiz olsa da çevrenizdeki insanlar bilinçaltınızı etkileyen en büyük faktör olacaktır.
Bugün kendiniz için farklı bir şey yapmak ve hayatınızı kökten değiştirmek istiyorsanız kendinize şu soruları sormakla başlayın. 1. Sık görüştüğünüz 5 çiftin ilişkilerini inceleyin. Gerçekten mutlular mı? 2. Beraber takıldığınız kişilerin ne iş yaptıklarını bir düşünün. Gerçekten başarılılar mı? 3. Beraber vakit geçirdiğiniz 5 kişinin alışkanlıklarını düşünün. Sonra da sizin alışkanlıklarınızı. 4. Yakın arkadaşlarınız ve aileniz ne kadar sağlıklı yaşıyor? Bu sorulara cevap verdikten sonra hayallerinize ulaşmanız konusunda size engel olacak 5 tip insan grubundan sakının. 1. Şikayetçiler. Bu tip insanlar sürekli şikayet ederler. İş yaşamlarında, özel yaşamlarında sürekli söyleyecek bir şey bulurlar. Bir şey isteyip bin ah işittiğin insanlardan derhal uzaklaş. 2. Hak sahibi görenler. Bu tip insanlar hep başkaları onlar için bir şeyler yapsın isterler. Kendileri hiçbir şey yapmadan bir şeyleri başarmayı hak edilmiş bir şey olarak görürler. Büyük hayalleriniz varsa özellikle bu hak sahibi kişilerden bir an önce uzaklaşın. 3. Rahat düşkünü olanlar. Şu anda çalıştığın işten memnun değilsin ve tutkularının peşinden gitmek istiyorsun. Çevrende sabah kalk, işe git, eve gel, televizyon izle, bunu haftada 5 gün yap. Hafta sonu uyu konforundan memnun kişiler varsa bu senin için pek de kolay olmayacaktır. Sen her hayalin doğrultusunda adım attığında ya da iş sonrası ekstra emek koyup hayalin için çalıştığında seninle dalga geçecek, aman ne gerek var, boş versene deyip duracaktır bu çevrendeki grup. 4. Particiler. Gece hayatını, partiye gitmeyi seven insanlar bir süre sonra sizi de ortamlara sürüklerler. Bu noktada sorumluluklarınızı bilerek davranmalısınız. Bu grup insanları haftanın en az 3-4 günü gece yaşamında görürsünüz. Tüm gece eğlence, tüm gün dinlenmece kafasında olan bu grup, hayalleri için emek koymak isteyen seni bir süre sonra rahatlığa, o eğlenceden bu eğlenceye sürükleyecektir. 5. Şüpheciler. Sürekli bir komplo teorisi üretirler. Ya şöyle olursa, ya böyle olursa, o dediğin hayatta olmaz, kaç kere denendi bu, hiç başarılı olmadı.
Öncelikle hayallerin ve hayatı yaşama şeklin konusunda kendini ve çevreni sorgula. Sen kim olmak istiyorsan çevrende o insanları tut ve yoluna o şekilde devam et. Kendinize iyi davranın.